Çocuklar.
Oynayalım. Biz bir yerde oynayalım.
Ne yapıyorsunuz burada acaba? Sorabilir miyim?
Aa bak oyuncak.
Oyuncak mı oynuyorsunuz?
Evet.
Yankı merhaba. Merhaba Yankıcığım. Ne yapıyorsunuz burada? Aa, arabayı da buraya park etmişler. Yankı, Rüya ne yapıyorsunuz burada? Oyuncak mı oynuyorsunuz? Ya oyuncaklarınızı biraz bana anlatır mısınız? Yankı.
Hayır, çünkü hep adlarımızı anlattık şimdi.
Yankı. Ben de oynayabilir miyim? Aa, o ne?
Araba.
<laughs> Araba. Sarı araba.
Araba.
Bu ne? Mavi araba.
Araba. Ayaktan iki tane kızı.
Aa, Baby Alive'ın yine bir tanesi karnı çizilmiş. Bunu kim yaptı acaba, sorabilir miyim?
Anne bilmiyorum. Biriye duvara sürtmüş, kan akıyor.
Hiç öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Birisi bunu boyamış. Hiç böyle bir şey olabilir mi Rüyacığım? Bu oyuncaklarımıza zarar vermemeliyiz.
Anne kan akıyor.
Onları böyle boyamamalıyız. Arkadaşlar, siz oyuncaklarınıza zarar veriyor musunuz? Sakın öyle şeyler yapmayın. Anneleriniz çok üzülür, biliyor musunuz? Rüya, ben de niye gelmiştim yanınıza biliyor musunuz? Sizinle oyun oynamak için.
Anne.
Efendim?
Hayır oynayamazsın.
Araba.
Neden?
Çünkü bunlar çocuk ocağı.
Tamam, ben size şey diyecektim. Soğuk sıcak oynayalım mı diyecektim.
Ala sana da
Efendim aşkım.
sana da ben büyük kocaman ocaklar getireyim.
Al.
Dur sen.
Dur dur, oyuncak getirme. Bak şöyle yapalım. Rüya, efendim Yankıcığım.
Ala. Bir
Evet, büyük mavi araba. Bu büyük değil ki, küçük şey.
Al sen de bizimle oynayabilirsin.
Rüya, onun tacı nerede? Ben de mi sizinle oynayabilirim? Aa, bu kim? İsmi ne bu bebeğin? Rüyacığım, ben sana bir şey söyleyecektim. Şu şeyi giydirir misin bir Baby Alive rica etsem? Baby Alive'ı giydirebilirsen çok sevinirim.
Bir de anne kan akıyor üstünden.
Ha, kan mıydı o? Tamam, ben şimdi anladım ya.
Bir sütlü kan kurudu.
Ha, kan kurudu. Anladım.
O boya değil yani.
Ya Baby Alive'ın bir de dondurması vardı ama ben bu kadar karışık bir oyuncak odası görmedim. Hep yerlere saçılmış oyuncaklar ve bu yüzden dondurmayı göremiyorum burada.
Burada.
Aa, dondurması burada.
Dur bir de şey var.
Onun bir de kaşığı vardı. Dondurmasının üzerine atılan şeker vardı. Değil mi? Öyle bir şeyler vardı, hatırlıyorum ben. Sen ne yapıyorsun Yankıcığım?
Onu ben şimdi görmüştüm de.
Evet arkadaşlar, Yankı ile Rüya oyuncak odasında oyuncaklarıyla oynuyorlar ama biz Yankı ile Rüya'nın neredeyse bütün oyuncaklarını geçen gün ofise indirmiştik. O yüzden bu kadar küçücük azıcık oyuncakları kalmış burada.
Burada da dondurması ve kaşığıyla.
Heh, dondurmanın kaşığı var burada, evet. Dondurmanın kaşığı. Bu ne?
Önce
Şu şey arkadaşlar, böyle şekerlemeler çıkıyor içinden.
burada şey.
Değil mi Rüya?
Yani ben bunu böyle yapacağım arkadaşlar.
Şöyle yapıyorsunuz, çıkıyor arkadaşlar, bakın.
Bakın. Bakın arkadaşlar şimdi.
Hı.
Bakın bana.
Aa, öyle mi oluyordu o Rüya?
Evet.
Biliyor musun ben bayağıdır Baby Alive'la hiç demek ki oynamamışım, unutmuşum.
Nerede?
Sen oynuyorsun galiba. He, bu üzerine bir bakabilir miyim? Bir şey göstereceğim arkadaşlara. Şu üzerindeki şeyler bundan dökülen değil mi böyle? Ha? Öyle mi?
Evet.
Ha bakalım. Heh. Baby Alive seviyor mu peki bunu? Hasta olmasa. Ah! Gözüme bir şey çarptı. Harika kanat Jet. Jet'in ayakları? Heh, buradaymış arkadaşlar. Birden şaşırdım ben. Harika kanatların ayakları burada. Harika kanatların ayakları şurada.
Anne şunu böyle yapar mısın?
Evet. Neyi anneciğim? O öyle kalmıyor ki Rüyacığım ama. O öyle kalırsa eğer bozulabilir yani, söyleyeyim sana.
Hayır, dondurmasını öyle yapıyoruz.
Ha, öyle mi?
Evet de yapar mısın?
Bence yine de yapma anneciğim. Çünkü bu şekilde kalsa daha mantıklı değil mi Rüyacığım?
Ama öyle bak ne oluyor bak şimdi.
Ne oluyor anneciğim? Tamam, onun özelliği o işte, anladın mı? Şimdi sen şakacıktan dondurmayı koydun küllaha. Dondurma da böyle lup diye çıktı. Şimdi Baby Alive'ı giydirir misin şu üzerine, üşümesin bebeğin, hadi.
Dur bir dakika.
Rüya bir daha Baby Alive'ın lütfen böyle karnını falan çizme lütfen, rica ediyorum.
Ya Okan.
Olur mu öyle şey Rüyacığım ya? Bebeğin karnını, olur mu öyle şey yani?
Ay bak. Ala.
Yankı, pijama maskeliler nerede halam?
Ala.
Efendim?
Paka.
Aa, bu park kimin parkıymış? Dur bakayım. Kimin parkıydı bu? Ya Rüya, bu kimin parkıydı? Lahmacuncudan aldığımız mıydı bu?
Helikopter.
Bir şey söyleyeceğim.
Paka.
Bu lahmacuncudan aldığımız mıydı acaba? Rüya şunu düzeltir misin? PJ Mask, PJ Mask, PJ Mask.
Evet.
Heh. Arkadaşlar neyse, pijama maskeli kertenkele. Neydi bu?
Kertenkele
Romeo mu?
Romeo.
Kertenkele Romeo. Hemen onu yerine koyuyoruz arkadaşlar.
Hayır kertenkele.
Şöyle oturtalım.
Kertenkele o.
Tamam anneciğim, anladım demek istediğini. Rüya bu niye oturmuyor buraya?
Ala.
Efendim. <clears throat> O ne Yankı?
Ala.
Düdük, horoz. Öttür bakalım düdüğü. Öttür.
Hadi.
Öttür bakalım. <coughs> Hayır hayır öyle değil. Rüya bir göstersene Yankı'ya. Rüya o horozun nasıl öttüğünü bir gösterebilir misin?
Dur.
Bunu oturtamadım Rüya. Yardımcı olur musun bana anneciğim ya?
Bak şimdi.
Şunu şuraya yapamadım Rüya. Pijama maskeli yapamadım arkadaşlar ya. Ben mi yanlış takıyorum acaba?
Allah.
Şöyle oturacak galiba değil mi?
Allah.
Efendim. Heh, oturttum işte arkadaşlar. Bu da böyle hareket ettikçe ışıkları yanıyor arkadaşlar. Rüya'nın en sevdiği oyuncaklardan biri. Yeni çok seviyor bunu. Pijama maskelileri. Harika kanatı da şöyle yanına koyalım.
Anne bak uçuyor.
O helikopteri de bunların yanına koy Rüyacığım.
Anne bak uçuyor.
Evet. Yavaş anneciğim ya. Aa, içine kızları mı koydun? Bunlar şey mi Rüya? Hani lahmacuncuya gitmiştik. Oradan çıkan. Aa, şu arkaya koyalım mı? Şu arkaya koyalım mı?
Pijama maske getirsin onları ha. Nasıl fikir ama? Güzel fikir mi?
Güzel de jet getirsin.
Tamam, jet getirsin de jetin binecek bir yeri yok. O yüzden söyledim ben.
Üstüne.
Üstüne nereye oturacak anneciğim peki?
Buraya buraya.
Ya sen bilirsin ama orası biraz <laughs> görünmüyor, o yüzden dedim. Yankı o nasıl ötüyor? Bir rüya yapsın, bir rüya yapsın. Dur. Tamam bir göster. Şimdi onda sıra. Yankı sen üfle. Bir dakika rüya üflesin.
Ben de bak.
Bak. Ah! O ne? <laughs> Şimdi sıra Yankı'da. Dur bir dakika sırayla. Bir sen bir o. Şimdi Yankı'da. Rüya Yankı kendi başına mı çıkartıyor bu sesi? Ne yapıyor arkadaşlar ya? Bunlar nasıl oyun oynuyor böyle?
Nasıl çıkartıyor biliyor musun?
<laughs> Rüya, Yankı bak dinle dinle. Yankı bak Rüyaya bak, bak öğretsin sana bak.
Bak böyle.
Arkadaşlar sizde var mı bu horoz şeyden?
Ala ala bak.
O ne Yankıcığım? He, o da bize şeyden çıkmıştı.
Atma atma atma.
Lahmacuncuda çıkmıştık. Orada Rüyaya oyuncak çıkmıştı. O da o değil mi Rüyacığım? Bitti mi?
Evet. Şimdi bebeğimi giydirelim hadi.
Tamam. Hadi Baby Alive'ı giydirelim. Böyle üstü başı açık kalmış ya.
Yankı.
Yankı, Baby Alive'ın üstü açık kalmış baksana.
Hı?
Kıyafetini kim çıkarttı? Rüya sen mi çıkarttın? Yankı mı çıkardı?
Yankı.
Hanginiz çıkarttı bakayım?
Yankı.
Yankı mı çıkardı?
Yankı Johnny Johnny diyeceğiz. Johnny Johnny.
Johnny, Johnny, yes papa.
Eating sugar.
No papa. Neydi?
Telling lies.
Ha ha ha.
Dilini aç bakayım.
<laughs> Yemedim şeker.
Şeker yemişsin. Ver bakayım.
Yemedim. Gerçekten yemedim. Şunu giydir giydir. Üşüyecek yoksa bebek. Çabuk giydir hadi. Baby Alive'ı giydir. Biraz çabuk ol giydir yoksa üşüyecek. Bebeğin üşümesini ve hasta olmasını istemezsin herhalde.
Evet.
Yoksa doktora gitmek zorunda kalırız. Geçen gün nasıl sen hastalanmıştın ve doktora gitmiştik. Hatırlıyor musun? Evet, neyse ki şimdi Rüya bebeğini giydiriyor arkadaşlar. Yoksa gerçekten üşütecekti Baby Alive. Ben üşütmesini asla istemem doğrusu. Heh. Giydir giydir giydir. Evet harikasın. Biraz ters döndü bebek ama <laughs> neyse. Şöyle yap. Heh, askılarını da arkadan bağladık mı? İşlem tamamdır. Arkadaşlar neyse ki Baby Alive sonunda kıyafetlerini giyindi. Rüya onu soğuktan korumayı başardı. Bakayım kıyafeti oldu mu? Göster bakalım. Rüyacığım aferin sana annem ya, harikasın. Heh. Çok güzel yaptın işte. Çok güzel. Bu da hazır. Tamam. Artık bundan sonra asla üşümez Baby Alive.
Şey oynayacaktık hani.
Ne anneciğim?
Bebekle saklayacaktık.
Artık onu da yarın oynarız. Ne yapalım?
Ya.
Tamam oynarız canım, sorun değil yani. Bu videoyu çekelim. Ondan sonra konuşalım, videomuzu bitirelim. Arkadaşlara kocaman bir öpücük gönderelim. Bay bay arkadaşlar diyelim, devam ederiz. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Yankı bay bay yap bakalım.
Bye bye.
Bay bay Rüya.
Arkadaşlar ilk önce bunun dondurmasını koyalım.
Ha, dondurmasını koy da ondan sonra bay bay yapalım. Yedir bakalım. Ha, üzerine de bir şeyler döküyor Rüya gördüğünüz gibi.
Bize park.
Evet. Heh. Yiyor şimdi gördüğünüz gibi.
Bunu da kenara, bunu da kenara.
Heh. Onu da kenara. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi sakın unutmayın.
Bye bye. Bye bye.